Efendim, ruhuma doğduğun günden beri hayallerimin güvercini, ruhuma hitap eden serkarım. Yıllardır yorgunluk bilmeden nefes nefese, senin ardından koşan bir sevdalı. Şimdilerde ateş yanar bağrımda, kor misali, Mecnun misali, gözleri yaşlı, boynu bükük. Kuyulardayım, medet ya Rab. Hicranımı gömdüm de hayalinle avundum. Ey dost, Allah ve melekler ins-i cin de şahit olsun ki senden aldığım bu sancağı asla, asla bırakmayacağım. Yollar çıkmaza sarsa da, gönlüm yokluğunla yansa da, buradayım dost, buradayım. Emanetin emanetimdir. Duaların dualarımdır. Buradayım ey dost, buradayım. Sen benim yaşlı gönlümde, geri kalan ömrümde buradayım. Buralardayım. Hoşça kal. Hoşça kal efendim. Ötelerde görüşmek üzere.